Herkese merhabalar. Elime Yelpazesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda yine çok güzel, harika, çok beğeneceğiniz bir modelin yapılışını paylaşacağım. Modelimde arkadaşlar kullanacağım renklerin numarasını merak edenler için söyleyeyim. sekiz yüz on dört, bu ipimde yedi yüz yirmi beş numara. yirmi iki numarada tığ kullanacağım. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimlerini açmanız yeterli olacaktır. Dilerseniz başlayalım. Arkadaşlar modelimde kullanacağım motifim iki katlı. Bu alt katımız, bir de üst katımız var. Bunun bir küçük modelini yapacağız. Önce ikinci katımızın yapılışından başlayalım. Sihirli halka yapıyorum. İçerisine iki zincir çekerek beş tane petek oluşturacağım. bir, iki, üç, dört, beşinci peteğimi de zincirimi çektim. İlk peteğe bir sık iğne yaparak oluşturuyorum. iki zincir çekiyorum. Diğer peteğe geçtim. bir, iki zincir çektim. Aynı peteğe bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar her petekte artırma yaparak petek sayımızı ona çıkaracağız. iki zincir çektim. Diğer peteğe geçtim. iki zincir çektim. Aynı peteğe batıyorum. iki zincir çektim. Diğer peteğe geçiyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Arkadaşlar ikinci sırada petek sayımı ona çıkarmıştım. Sıra sonunda ipimi kopardım. Daha sonra dört tane yaprağımı yaptım. Şimdi beşinci yaprağımızı birlikte yapalım. Sıradaki peteğe ipimi sık iğneyle sabitledim. bir, iki zincir çektim. Bir sonraki peteğe sık iğnemi yapıyorum. Yani yaprağımızı iki petek üzerine kuracağız arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. Peteğe batıyorum, bir sık iğne yapıyorum. Peteğin içerisine üç tane petek oluşturacağız. bir, iki ve üç. bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. İlk peteğe sık iğnemi yapıyorum. bir, iki zincir çektim, bir sonrakine geçtim.
bir, iki zincir çektim, bir sonrakine. Son petekte bir artırma yapacağız. iki zincir çekiyorum, yine aynı peteğe bir sık iğne yapıyorum ve petek sayımı dörde çıkardım. bir, iki, üç zincir çektim. İlk peteği sık iğnemi yaptım. iki zincir çekiyorum. Bu sırada da petek sayımızı beşe çıkaracağız. iki, üç, dört, iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı peteği sık iğnemi yaparak petek sayımı beşe çıkardım. Bir sıra daha artırma yapacağız. Petek sayımızı altıya kadar çıkarmamız gerekiyor. Devam ediyorum. Son peteğe kadar düz bir şekilde örüyorum. Son peteğe geldim. Tekrar artırmamızı yapıyoruz. Son artırmamız bu bizim. Petek sayımızı altıya çıkardık bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir zincir çekiyorum. Artık eksiltmeler yapacağız. İlk peteği sık iğnemi yaptım. iki zincir çektim. Devam ediyorum sıra sonuna kadar. Son petekteyim. Artırma yapmıyorduk artık. Bir zincir çektim, döndüm. Devam ediyorum. Petek sayım üçe düştü arkadaşlar. Bir sırada öreceğim. Sayımı ikiye düşüreceğim ve ipimi koparacağım. Ve iki. Bakın. Şimdi birinci katımı aldım arkadaşlar. Burada da ikinci katımızda olduğu gibi işlem yapacağız arkadaşlar. Ortayı da aynı şekilde ördüm. Sihirli halka içerisine ikişer zincirle beş petek yaptım. Daha sonra ikinci sırada her peteğe bir artırma yaptım ve petek sayımı ona çıkardım, ipimi kopardım. Daha sonra dört yaprağımı yaptım. Şimdi diğer katımızda olduğu gibi sıradaki peteğe sık iğnemizi yapıyoruz.
bir, iki zincir çektim. Diğer peteğe sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. Peteğin içerisine üç tane petek oluşturacağım. iki, üç. Arkadaşlar aynı şekilde örelim, artırmamızı yapalım. Petek sayımızı ona çıkaralım burada. Petek sayımı ona çıkardım. Şimdi arkadaşlar bir zincir çekiyorum, dönüyorum. İlk peteği bir sık iğne yaptım. bir, iki zincir çektim, bir sonrakine. Bu şekilde arkadaşlar diğer katımız olduğu gibi eksiltme yapacağız. Petek sayım üçe düşünceye kadar eksiltmelerimi yapmaya devam edeceğim. Ve ipimi koparacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Petek sayımı üçe düşürdükten sonra ipimi kopardım. Şimdi etrafını öreceğiz. İpimi ilk peteğe sabitliyorum. Bir zincir çektim. Sıradaki peteğe batıyorum. Her sıraya arkadaşlar bir zincir çekerek bir sık iğne yapacağım. Devam edelim bu şekilde. Üstteki üç peteğe geldim arkadaşlar. Dönüş noktasındayım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı peteğe batıyorum. Bir zincir çektim. Ortadakine geçtim. Bir zincir çektim. Köşedekine geçtim yine. Tekrar bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Ve aynı şekilde devam edelim. En sondaki peteğe battım. Daha sonra diğer yaprağın ilk peteğine geçiyorum. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bütün yapraklarımızın etrafını örelim. Birinci katımı bu şekilde etrafını ördüm, tamamladım. İpimi kopardım. Daha sonra ikinci katı da çevresini ördüm. Aynı şekilde ördüm arkadaşlar. Yapraklarını bu şekilde işledim. Alt katımı aldım arkadaşlar. Yaprağın dokuz petekli sırasına ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Diğer yaprağın aynı yerine arkadaşlar ipimi sabitliyorum.
bir, iki, üç. Zincirimi çektim, döndüm. Zincirin içerisine girdim, bir petek oluşturdum. bir, iki zincir çektim, tekrar sık iğnemi yaparak iki petek oluşturdum. bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. Peteğin içerisine girdim, bir sık iğnemi yaptım. Diğer peteğe girdim arkadaşlar. Burada artırma yapacağım. iki zincir çektim, tekrar son peteğe bir tane daha sık iğne yapıyorum. Petek sayımı üçe çıkardım. üç zincir çektim, döndüm. İlk peteğe sık iğnemi yaptım. Devam ediyorum bu şekilde. Üçüncü son peteğimde bir artırma daha yapacağım. Petek sayımı dörde çıkarıyorum bu şekilde. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Eksiltme yapacağız artık. İlk peteğe bir sık iğne yaptım. İki zincirimi çektim. Diğer peteğe geçtim. Bu sırada üç peteğimiz kalacak. Bu şekilde arkadaşlar bir petek kalıncaya kadar örmeye devam edeceğiz. iki pardon bir zincir çekiyorum. iki zincir çektim. Bir peteğim kaldı. Bir zincir çektim, döndüm. Son kalan peteğime de bir sık iğne yapıyorum ve ipimi koparıyorum. Zincirin içerisine arkadaşlar bir tane daha aynı yapraktan yapacağız. Önce iki tane petek yapıyoruz. Daha sonra dörde çıkarıp biri düşürüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tamamlayalım. Daha sonra da arkadaşlar şuraya diğer ipime, bakın yaprakların arasına zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Diğer yaprağa geçtim. Dönüyorum. Sık iğnemi yaptım. İki petek oluşturacağım ve aynı şekilde bir yaprak yapacağım buraya da. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapraklarımı da tamamladım. Şimdi yapmamız gereken şey katlarımızı birleştirmek. Bakın arkadaşlar, şu şekilde dikeceğim. Yapraklar birbirinin üzerine gelecek. Evet arkadaşlar, motifimi tamamladım. Son halimiz bu şekilde. Bunu iki dağ arasına yerleştirip çok güzel bir havlu kenarı modeli elde edebilirsiniz. Kanalımda dağ modelleri bulunmakta arkadaşlar. Oynatma listelerinden dağ modellerini seçip içerisinden istediğiniz dağ modelini yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.